Şimdi demek ki otonomik sinir sistemi herkes ufak tefek farklı olabilir ama yazılımı nedir? Adrenalin seviyesi şu noktaya ulaştığında şalteri indir, bütün sistemi aktive et. Panik kısmı buradan geliyor. Yani otonomik sinir sistemi sizin adrenalin seviyeniz belli bir noktaya ulaştığı zaman sizin hayatınızın tehlikede olduğunu düşünüyor ve size kaç refleksini uyarıyor. Kaçırmak için o ortamdan acil durum düğmesine basıyor.
Acil durum düğmesine basıyor yani.
Bunun için de siz tabii kaçmak için kaslara kan gitmesi gerekiyor. Vücutta 14 tane zincirleme reaksiyonun olması gerekiyor ve bunu başlatıyor. Ve bu tabii ki hastayı çok endişelendiren, korkutan belirtiler var.
Evet.
Panik adı oradan geliyor.
Evet.
Atak adı da ataklar halinde gelmesi. Hastanın ne zaman geleceğini bilmemesi.
Evet.
Yani düğünde oynarken de gelebilir, televizyon seyrederken de gelebilir, arabanızı kullanırken de gelebilir. Nerede geldiğini bilmediği için atak kelimesi de oradan geliyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum gerçekten. Yani bugüne kadar çok duydum ama ilk defa bu kadar anlayabileceğim bir şekilde aktarıldı. Sağ olunuz efendim.
Siz sağ olun efendim.
Evet, panik atak, gittik hekime. İlk baştaki araştırmalar sonucunda hani fizyolojik bir şey bulunamadı. Her şey normal çıktı. Senin bir şeyin yok, güle güle dediler. <laughs> İki aspirin iç yat dediler. Ama iki aspirin iç yattık. Hala bu devam ediyor. Zaman zaman ataklar geliyor. O süreçte ne yaşamaya başlıyor insan?
Şimdi panik atak hakikaten bir süreç Altan Bey. Özellikle Türkiye'de teşhis konuluncaya kadar bir süreç, teşhis konulduktan sonra apayrı bir süreç. Şimdi ben 20 yıl panik atak yaşadığım için her adımını biliyorum haliyle. Avustralya'da panik atağım başladı benim. Dediğim gibi panik atak bir dönüm noktasında başlar. Benim de ilk bebeğim 4 aylıkken ölmüştü. Ondan sonra panik atağım başladı ve çok uzun yıllar ben panik atak tedavisi gördüm.
Evet.
Aklınıza gelebilecek her türlü tedavi. Hatta aklınıza gelmeyen tedavileri de görmüşümdür. <laughs> Sonra eşim Thomas Bey ailesinin yanına gitmişti Amerika'ya. Amerika'dan bana telefon etti. Dedi ki Ofelya, burada bir günde panik atağa son kliniği var.
Bir günde son.
Evet. Ben de aynı şeyi sordum.
Siz bu arada senelerce çektiniz bunu.
Seneler, 20 yıla yakın panik atağım olmuş benim. Yani dedim ki Tom, nasıl böyle bir şey olabilir? Biliyorsun ki hani Avrupa'da gezmediğimiz yer kalmadı, pek çok yeri dolaştık falan. Tom dedi ki ne kaybedersin? Ben de haklı buldum eşimi. Hem ailemi görürüm hem de kliniği ziyaret ederiz diye kliniğe gittim. Klinikte yaklaşık 6 saatlik bir terapi gördükten sonra ben zaten çok iyiydim. O günden sonra hiç panik atak geçirmedim. 3,5 yıl oldu. Ve ondan sonra İster istemez benim üstüme bir vazife yüklenmiş oldu.
Evet. Ben çektim, başkaları çekmesin.
<laughs> Evet, yani bu çok bilinmiyor. Amerika'da ve İngiltere'de çok iyi bilinen bir tedavi. Dünyada 16 yıldır var. Hatta 19 yıla yaklaştı. Çünkü ben tedavi gördüğüm zaman 16 yıldır dünyada bu tedavi, dünyada dediğim Amerika'da ve İngiltere'de ağırlıklı olarak ve bazı Avrupa ülkelerinde uygulanan bir tedavi. 20 yıla yakındır dünyada uygulanan bir tedavi. Son derece etkili bir tedavi. Sebebi şu, bilincimizin, zihnimizin iki kısmı var Altan Bey. Bir, düşünen, analiz eden, değerlendiren, yargılayan, karar veren, hızlı öğrenen kısmı.
Evet.
Yani günlük yaşamda kullandığımız kısmı. Ve bu günlük yaşamda kullandığımız kısım, bu zihin, günlük aktivitelerimizin, davranışlarımızın, alışkanlıklarımızın %10'undan sorumlu. Bir de düşünmeyen ama bütün programlarımızın download olduğu büyük bir arşivimiz var, bilinçaltı dediğimiz. Bilinçaltı paternlerle, sembollerle öğrenir, geç öğrenir, yani tekrar usulüyle öğrenir, öğrendiğini asla unutmaz ve davranışlarımızın, alışkanlıklarımızın %90'ından sorumludur.
Evet.
Şimdi eğer siz hastanın sadece zihnini eğitirseniz %10'unda kalırsınız.
Evet.
%90 gibi hani buzdağının altını eğitmemiş olursunuz. O zaman ne olur? Kalıcı bir tedavi olmaz. Ama şöyle bir nokta var Altan Bey. Eğer bu %10'u eğitmezseniz de %90'a giremezsiniz. Çünkü bilinç, kesinlikle.
Mutlaka ikisine de müdahale etmemiz lazım.
Çünkü bilinç, bilinçaltının kapısında asker gibi bekler. Ve 12 yaşından sonra, 7 yaşından sonra seçici olarak bazı bilgileri sokar, 12 yaşından sonra sokmaz. O halde eğer ben bilinci ikna etmezsem bilinçaltına girmem çok zor zaten.
Evet.
Demek ki önce bilinci ikna etmem lazım. Bu programın ilk 6 saatlik bölümü bilinç eğitimidir. Adı farkındalık tedavisi yurt dışında. Yani farkına varmak, panik atak nedir, ne değildir, neden sizde olur da bende olmaz, neden şimdi ortaya çıktı, neden panik atak dünyada son 30 yılda 6 kat arttı gibi pek çok soruya cevap verir.
Bu son söylediğinizde de bir ara söyleyelim, unutmadan neden bu kadar arttığını devam edelim. Evet.
Depresyon için de aynı şekilde depresyonda 1956 yılından bu yana araştırmalar var. Onlarla da ilgili konuşuruz. Şimdi farkındalık terapisinden sonra rahatız. Neden rahatız? Çünkü artık yolumuz açık.
Evet.
Bilinçaltını eğitebiliriz. Buna zihin eğitim programları diyoruz. Bir günde panik atağa son denmesinin sebebi bu 6 saatlik bir günlük blok terapiden sonra 21 günlük zihin eğitim programı var. Güle güle panik atak. Bu zihin eğitim programında isterseniz göstereyim.
Tabii tabii, buyurun.
Bir tane DVD var, 90 dakikalık. Bu DVD farkındalık terapisinin aynısı. Hastaya birinci gün, beşinci gün ve 15. gün izlemesini istiyoruz. Geçici hafızadan kalıcı hafızaya bilgi aktarımının yapıldığı günler seçilmiş.
Evet.
Yani bu programda hiçbir şey tesadüfi değil. Her şey son derece bilimsel temellere oturan, seçilen günlerden, seçilen CD'lerden hepsi çok önemli. Ve bu DVD'yi şöyle izlemesini istiyoruz hastanın. Her bir belirti açıklanıyor. Mesela panik atak sırasında cilt renginde solma olur. Her panik ataklı da olur bu. Çünkü panik atak sırasında kan kalbe, kaslara ve beyne yönlendirilir. O halde elimizde belli bir miktar kanımız var. Eğer bu kanı bir yere fazla göndereceksek bir yerden çekeceğiz.
Evet.
Ciltten bu kanı çeker otonomik sinir sistemi. Çünkü kaçarken güzel bir zihne, güzel bir cilde ihtiyacınız yoktur.
Yoktur.
Veya işte sindirim sisteminden çeker falan. Bunu anlattığımızda hastanın durdurup kendi kelimeleriyle tekrar etmesini isteyen bir program bu. Onun sebebi de şu: bir bilgiyi, bir şey öğreniyoruz diyelim. Bu bilgiyi eğer kendi kelimelerimize çevirirsek zihnimiz arşivler.
Evet.